Trump seçimi kazandı. Ukrayna savaşı ne olacak? Trump'ın Ukrayna'yı daha fazla desteklemek istemediği biliniyor. Bunu seçimden önce çok dile getirdi. Trump'ın dünyasında Amerika'yı içine kapamak ve dünyadan uzaklaştırmak var. Ayrıca Trump'ın Zelensky ile de arası iyi değil. Zelensky için şunu diyordu: Bu adam her seferinde Amerika'ya geliyor, paraları toplayıp gidiyor. Ayrıca Putin ile özel bir ilişkisi olduğunu da biliyoruz Trump'ın. Peki şimdi başkan olduğu Ukrayna'da neler yapacak? Her şeyden önce ben Ukrayna'ya desteği kesiyorum, ne yaparsanız yapın deme lüksü yok. İki tarafı masaya oturtup bir ateşkes imzalatmak zorunda. Ukrayna'nın A B D desteği olmadan savaşı sürdürmesi mümkün değil. Buna karşın Rusya tamamen Ukrayna'yı kontrol ederse Baltık ülkelerini ve Polonya'yı taciz etmeye başlayacaktır. Bu da Amerika'nın buraya daha çok silah yardımı ve yığınak yapmasına neden olacak. Yani maliyet daha yükseğe çıkıyor. Dolayısıyla Trump'ın bir şekilde Ukrayna'yı ve dolaylı olarak kendisini zorda bırakmayacak bir formül bulacağını düşünüyorum. Biz ateşkesi niye istemiyorduk? E ateşkes olacak. Rusya bu sürede yeniden organize olacak, zaman kazanacak ve güvenilmez bir ülke olduğu için daha güçlü bir şekilde yine saldıracaktı. Buna neden izin verelim ki, biz enayi miyiz diye ateşkesi reddediyorduk. Peki şimdi aynı şey olmayacak mı? Bence Trump Rusya'nın tekrar saldırısına karşı Ukrayna'ya bazı güvenceler vermek zorunda kalacak. Trump'ın danışmanları bazı planları basına sızdırdı. Buna göre bin üç yüz kilometrelik cephe hattında silahsız bir bölge oluşturulacak. Bu bölgede Amerikan güçleri olmayacak. Ukrayna NATO'ya yirmi yıl üye olmayacağını kabul edecek. Buna karşılık da Amerika Ukrayna'ya silah yardımını sürdürecek. Bu plan gerçekleşirse Rusya'nın kazançlı çıkacağını düşünenler olacaktır. Ama Şubat iki bin yirmi ikiye dönelim. Rusya'nın amacı neydi? Ukrayna'da hükümeti düşürmek ve Rusya dostu bir hükümeti başa geçirmek. E bu engellendi. Bu bakımdan Rusya'nın kazançlı çıktığı düşünülemez. Bağımsız Rus kaynağı Mediazona'ya göre kanıtlanmış olarak yetmiş bir bin Rus askeri öldü. Gerçek bundan çok daha yüksek. Yarım milyona yakın Rus askerinin ölmüş olabileceği konuşuluyor. E yaptırımlar yüzünden Rusya ekonomisi büyük darbe aldı. Kalifiye iş gücü Rusya'dan kaçtı. Ayrıca İsveç ve Finlandiya NATO üyesi oldu. Tüm NATO Rusya tehlikesine karşı yeniden organize oldu. Dolayısıyla kısıtlı bir toprak kazanımını Putin'in zaferi olarak ilan edecekler varsa yanıldıklarını şimdiden söylemek lazım. Rusya istediği hiçbir hedefe ulaşamadı. Sadece biraz toprak işgal etti. Bu Ukrayna'nın toprak kaybı olacaktır elbette ama Rus yayılmacılığı da engellenmiş oldu. Hem de tek bir batılı asker ölmeden. Yani Trump'ın bir ateşkese zorlayacağı kesin ama sonuç ne olursa olsun biz Ukrayna'yı savaştan zaferle ayrılmış kabul ederiz.